İyi güzel.
Abi, e, ben salı günü amcamlara gidiyorum Bursa'ya.
Efendim? Amcamlara. Nereden icap etti şimdi?
E, Güler sürekli söylüyor. Bir türlü gidemedim, ayıp oldu kıza. Sonra yengemlerin bir elini öpmek lazım gidip artık.
İyi peki hafta sonu gidersin.
Yok yok ben aldım biletimi salı günü gideceğim. Öğlen.
Ya kızım o kadar iş var. Nereye gidiyorsun ya?
E, iş her zaman var. Ama yani şimdi iş yengemden, amcamdan daha mı önemli?
Tabii tabii. Tabii ya. Akrabalar çok önemlidir Subutay. Yani en zor günde akraba senin yanındadır. Kim yanındadır?
Tabii tabii çok haklısın. Hem yani yaşlı insanlar Allah korusun.
İyi de anlamadığım olay niye salı?
E, Güler izinliymiş. Gezelim beraber dedi.
İyi peki hadi öyle olsun.
Aa Gülhan.
Melis.
Ne haber?
İyiyim canım sen ne yapıyorsun?
İyi gel otur.
Tamam.
Mahir.
Efendim?
Gel gel. Kulak veren arkadaşım geldi gel.
Ha öyle mi? Hoş geldiniz.
Mahir.
Hoş bulduk merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun. Ee, uzun sürer mi kulak delme işi? E, gösterime az kaldı.
Yok canım iki saniyelik bir şey.
Ee, neyle deleceksin peki?
Tabancayla.
Tabancayla mı be? Kardeşim ben sana kulağımı del dedim, beynimi del demedim. Deli mi nedir bu ya?
Ay korkma. Kulak delme tabancası.
E ama sonuçta tabancaymış yani.
Ay.
Hadi ne yapıyorsanız bir an önce yapın. O masayı da işgal etmeyin. Sanki başka yer kalmadı kulak delecek.
Bu ne ya? Resmen tabanca bu ya.
Korkma korkma öldürmeyeceğim seni.
Çok acır mı peki?
Sinek ısırığı gibi bir şey.
Kardeşim öyle demedik, kulağımızı del dedik.
Bir saniye kardeşim memeye bakıyorum. Bir saniye.
Vedat Bey, Gülhan dövme de yapıyor. İster misiniz hemen yapsın?
Yok ya ayaküstü dövme mi olur?
Olur aslında. Her şey bu çantada.
Ben yaptırabilir miyim? Hangi modeller var?
Tabii ki. Siz modellere buradan bakın. Evet şimdi kulağımızı delelim.
Bak acırsa para yok.
Acımayacak acımayacak. Sinek ısırığı gibi.
Bu lokal anestezi.
Evet. Hiç acımayacak.
Ha. Hakikaten acımıyormuş ya. Bir şeysi yok bunun. Oley!
Söyledik sana. Bir şey olmayacak diye. Sinek ısırığı gibi işte.
Dede.
Hı.
Ha ne oldu?
Uyumama izin vermeyin demiştin ya.
Öyle mi demiştim?
Evet dedeciğim uyuklarsam uyandırın demiştin ya.
Ha tamam aferin benim kuzularım. Sağ olun.
Merak etme dede. Beraber yeneceğiz Hacettepe'yi.
Hey. Bekle. Hadi bakalım. Odanıza. Sağ ol. Tamam Veysel amca. Tamam. 20 tanesi bizimdir. Gelince görüşürüz, ödemeyi yaparız. Sağ ol, görüşmek üzere.
Ya Lütfü abi. Ya babama sormadan niye koyun sipariş veriyorsun?
Oğlum her şeyi babama mı soracağım?
E tabi kendi başına iş yapıyorsun.
Bidi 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 bidi.
Ondan sonra zarar ediyoruz ya. Daha ihalenin acısı çıkmadı vallahi.
Sana ne ya?
Ne demek sana ne ya? Burada babamın mal varlığı gidiyor.
Sen babamın mal varlığıyla niye ilgileniyorsun ki?
Niye ilgilenmeyecekmişim canım? Ben de onun oğluyum.
Aşkım.
Ayrıca doğal varisi sayılırım yani.
Aşkım.
Seni para göz. Mirası düşünüyorsun değil mi?
Gel.
Ne alakası var ya?
Gel seveyim seni gel.
Ben babamı düşünüyorum bir kere.
Oh.
Eğer o kurbanları satamazsak elimize kalırsa zarar ederiz.
Oh. Güzel mi?
Babam beğenmez bu fikri ya.
Maviş.
Beğenecek.
Güzel mi oğlum? Ha? Keyfin yerinde ha. Ah, ısırdın. Niye ısırdın?
Beğenecek.
Ha?
Sen
Bırak şimdi kendini kaşımayı.
Ben de geliyorum Lütfü abi bekle.
Rıza, nereye gidiyorsun?
Oğlum ısırma.
Aşkım benim ufak bir işim var. Ben hemen geliyorum. Sen git ben sana.
Babacığım. Babacığım. Gidi bidi bidi bidi. Gidi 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 gidi. Gidi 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 gidi. Babacığım.
Bak çok fazla oynama. Yara olur sonra.
Maviş. Oğlum.
Yeterince marjinal olduk mu ha?
Ne yapıyorsun sen?
Valla bence saçma sapan bir şey oldu.
Ha?
Nasıl yani?
Kaşına da atalım mı bir delik?
Oldu gel burnunu da ben halka takalım da ondan sonra ayı gibi dolaşayım sokaklarda.
Kaş, burun, göbek her yere piercing takarım. Her yere.
Olmaz kardeşim işine bak sen ya. Allah Allah.
Babacık, babacık, babacık.
Ben bunu seçtim.
Babacık, babacık, babacık.
Tamam. İşim bitsin hemen ilgileneceğim.
Babacık, babacık, babacık.
Hiç kimse değdirmiyorsun.
Babacık, babacık, babacık. Babacık, babacık, babacık. Gel. Hadi oyna hadi. Ha. Babacık, babacık, babacık. Babacık, babacık. Gel.
Hı?
Dede uyan uyan.
Hı. Oy, oy, oy.